İptal et. Şimdi bastık. Epic ekranı gelir mi? Aa, burada takıldı falan bir şeyler. Olmadı. İçerisi de yeşil yandı. Renkli kart gelecek. Keşke Epic futbolcu çıkarabilseydik. Aa, Epic oldu. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Milan Epic paketinden açılım gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Epic gelene kadar devam edeceğiz. eFootball paramız 3430. O indirimdeki eFootball parası vardı ya arkadaşlar. Onu aldık. Bakalım Epic futbolcu çıkarabileceğiz mi? Hatta Epic gelirse ve eFootball paramız kalırsa da devam edelim. Ben de Gullit var arkadaşlar. Gullit gelmesin. Shevchenko ya da Serginho. Gönül ister ki Shevchenko gelsin. Kendisini deneriz. Birçok maçta da kullanırız. Oyunun en iyi forvetlerinden bir tanesi. Ben de Serginho'nun kartı yoktu arkadaşlar. Hiçbir videomuzda da kendisine değinememiştik. Olur da gelirse Serginho'yu da yine kullanmaya çalışır. Sizlerle paylaşmaya çalışırım ben de. Keşke Shevchenko'yu çıkarabilsek. Biz daha önce buradan iki tane açılım gerçekleştirdik. Ne yazık ki gelmedi hiçbir şey. Ha, biz bu sıralamayı falan da değiştirmiştik arkadaşlar. Genel derece diyelim. En yüksek seviyeden başlasın. Osimhen Sergio'nun önünde. En çok istediğimiz isim Shevchenko. 900'lük deneyelim. Biz 100'lük denedik, gelmedi. Belki ilk 900'e çıkarabiliriz. Shevchenko, Serginho keşke yan yana gelseler. 900 iptal. Benim aldığım ilk forma arkadaşlar Shevchenko'ya aittir. Mahallemizde bir formacı açılmıştı. Küçük bir dükkan. İlk defa forma satan bir dükkan görmüştük. İçeriye girdim, böyle formalar falan dolu. Tabii o sırada Milan takımı falan, efsane Milan takımı var. Shevchenko da Milan takımının forvetiydi. Bir de forma çok hoşuma gitmişti. Yakalıydı. Tam böyle değildi arkadaşlar. Bu boğazlı gibi ama böyle siyah yakalı. Aynı renk aynı. Opel reklamı 7 numara Shevchenko. Benim aldığım ilk formadır. Ondan dolayı da Shevchenko'nun ayrı bir yeri var bende. Keşke kendisini çıkarabilsek. Şu 900'e gelir mi? Son dönemlerde kolay kolay çıkaramıyoruz. 50 tane oyuncu geliyor anca çıkarıyoruz. Belki bu sefer farklı olur. İptal et. Şimdi bastık. Epic ekranı gelir mi? Aa, burada takıldı falan bir şeyler. Olmadı. İçerisi de yeşil yandı. Renkli kart gelecek. Keşke Epic futbolcu çıkarabilseydik. Aa, Epic oldu. Vay be. Serginho düşükse Osimhen herhalde geliyor arkadaşlar. Osimhen'le bir... Aa, Shevchenko geldi. Bu nasıl olabilir ya? Ben dedim normal Epic geliyor. Renkli kart geliyor. Epic gibi gelmedi. Ya Shevchenko sana daha güzel geliş yakışır. Böyle olmaz ki. Şimdi Shevchenko yanında kiminle geliyor? Ya Shevchenko'yu tek attık arkadaşlar. 900'e tek attık. Hadi be. Aa, tek başına geldi. Ben dedim herhalde Osimhen geliyor. Yanında da o diğer Epic düşük seviyeli ya. Ondan Epic'e döndü. Vay be. Shevchenko'yu çıkardık. Bir de Serginho kaldı ama biz en yüksek seviyeliği çıkardık aslında. Ben Shevchenko için devam ederiz diyordum. Devam et diyelim. 2530 eFootball paramız var. Biz şimdi Gullit bende var arkadaşlar. Acaba diyorum şu Juventus'tan mı şimdi açsak?
Mesela burada Albertini var. Nedved var. Nedved de buradan gelir mi acaba? Biz buradan Edgar Davids'i çıkarmıştık. Acaba buradan Nedved'i çıkarır mıyız? Bence buradan devam edelim arkadaşlar. Çünkü diğer taraftaki Sergio mu Nedved mi dersek buradaki Nedved'i deneyelim. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Ya da bu defansif orta sahamız gelirse Albertini ilk defa gelmişti. Onu da test ederiz. Biz buradan bir deneyelim arkadaşlar. Belki buradan da çıkarırız. Tabii içeride 100 tane de futbolcu kaldı. Olur da Nedved'i sonlara bırakırsa olmayabilir. 2 tane 900 açma hakkımız var. Bir deneyelim. Üst üste gelir mi? Yok olmadı ya. İçerisi yeşil yanıyor ama bu sefer herhalde renkli verecek. Epey'e dönmez gibi. Az önceki gibi umutla bakıyorum ama öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Roma takımı. Keşke şuradan Nedved'i de çıkarabilseydik. Baldanzi geldi. Tek başına. İçeride tabii hala çok fazla futbolcu var. 90 tane isim var ama bir içeriye bakalım kimler kaldı. Kartı aslında biz birçok renkli kartı çıkarmış mıyız? Ha, şuradakileri çıkarmışız. İlk iki sıradan hiçbirini çıkaramadık. Bir 900 daha deneyelim. Belki çıkarabiliriz. Şimdi bastık. Çok kritik. Ya Konami işte burada vermesi lazımdı ama. Son 900'lük hakkımızdı. Renkli kart verdi. Epic vermedi. Şimdi kalan eFootball paralarını buradan mı denesek? Şimdi diğer tarafta çok fazla oyuncu var. Gelmeme ihtimali yüksek olabilir. 7 tane açma hakkımız bulunuyor. Biz buradan zaten en güzelini çıkardık. Gullit de elimizde var. Bence oradan devam etmeyelim. Buradan yine şansımızı zorlayalım. 7 tane açma hakkımız. Şuradan bir epic daha çıkarır mıyız? Keşke verse ama sanki sonlara doğru saklayacak gibi. İçeride hala çok fazla futbolcu bulunuyor. Yine olmadı. Yine bembeyaz her yer. Yine olmadı. Vermeyecek gibi görünüyor ama yine de şansımız tabii devam ediyor. 4 tane daha açma hakkımız var. Hiç de belli olmaz. Bazen o en sonda falan da verdiği oluyor. Keşke en sona kalmasa. Ya Nedved ya da Albertini. Keşke Nedved gelse. Vay be. Vermiyor Konami. Ya oradan ne güzel çıkardık biz Shevchenko'yu. Buradan ne kadar zor vermekte. Ne umutlarla şu Juventus paketinden açılım gerçekleştirdik arkadaşlar. Ama olmadı. Şu Nedved'i ne kadar zor veriyor. Ben de hiç Nedved'in de kartı yok. Daha önce hiç Nedved'i çıkarmadım arkadaşlar ben. Bu kartında da oyun tarzı bayağı güzeldi. Kaç hakkımız kaldı? 2 tane. Ama içeride hala çok fazla futbolcu var.
Vermeyecek gibi. Sona kaldık. Çok zor bir şey tabi. 74 tane futbolcu ve bir tane açma hakkımız var. İçeri girdiğimizde 2 epic hala duruyor. Keşke Edgar Davids'i değil de diğerlerinden birini verseydi. Edgar Davids benim diğer hesapta vardı. Orada eski kartını ben çok fazla kullanmıştım. Denedik gitti. Vermedi ya. O kadar açtık arkadaşlar. Buradan vermedi. Shevchenko'yu çıkarmamız harika. Bir kendisini fullleyelim. Hemen bir antrenman bölümünde bir bakalım. Boyu, posu, şutları, pasları nasıl kendisinin. Keşke bir tane şuradan epic futbolcu da gelseydi. Sözleşmesi bitmiş eski futbolcularımız var bizim. Onları unutuyorum ben aslında. Elimizde çok fazla o tarz futbolcu vardır. Bir uzmanlık aktarımı yapabiliriz. Steven Gerrard'ın da sözleşmesi bitmiş. Şöyle pek kullanmadığımız, hatta eskiden normal kartlar olurdu bende. Sözleşmesi bitmiş. Enzo Fernandez'i basalım. 120.000 GP. Onaylı dedik. 32'de 29. Ne kadar antrenör gidecek? Evet, bu kadar. Hatta şu yüzlükler işe yaradı. Otomatik dağıt dediğimizde oyun bu şekilde yaptı. Hiç pasına falan basmamış. 91 ofansif farkındalığı var. Daha da artacak. Bitiriciliği de artacak. Duran top falso değeri. Hız hızlanma çok iyi. Bir böyle basalım, olmadı. İleride arkadaşlar değişiklikler yapabiliriz. GP'miz zaten çok fazla. İlerleme puanları sıfırlama 0 GP'li olmasa bile burada bile gerçekleştirebiliriz ama umarız yıl dönümü kampanyasında 0 GP'ye ilerleme puanları sıfırlama gelir. Birçok arkadaşımız da bekliyor. Menajer sistemi değişti. Oyuncuları ona göre değiştirmemiz lazım aslında ama bir türlü gelmedi. Umarız yıl dönümü kampanyasında gelir arkadaşlar. İlerle diyelim. Bir böyle bir kaydedelim kendisine. 103 seviye Xabi Alonso, Luis Roman'da da yine bir bakalım. Guardiola, iki menajerde de 103 seviyeye çıkmakta. Bir antrenman bölümünde de bakalım arkadaşlar nasıl, nasıl gözükmekte. Shevchenko oyunun en iyi forvetlerinden bir tanesi arkadaşlar. İnşallah isteyen arkadaşlarımız en az futbol parasına çıkarır. Biz şanslı bir paket açılımı gerçekleştirdik. Aslında az eFootball parasına çıkardık. 900'e çıkardık. Önceden bir 200 denedik. 1100 eFootball parasına Shevchenko geldi. Shevchenko'nun sağdaki görüntüsü. Boyu posu bu şekilde. Orta boylu bir isim. Ne çok uzun ne çok kısa. Şuradaki mesela Isak. Şimdi Shevchenko'ya baktığımız zaman bir top sürmesi. Top sürmesini aslında arttırabilirdik. Top kontrolü ona dikkat etmemiştim. Ayağından attık. Kaleci çıktı aldı. Shevchenko'da çift vuruş yoktu galiba. Yokmuş. Uzaktan bir dudak uçuklatan denesek. Kaleci. Birazcık daha şöyle geriye gelelim. Diyelim çaprazda topla buluştuk. Fake yaptık. Fake yapıp falsoyu yolladık. Biraz fazla girdim topun dibine ama kaldırmadı topu. Sol ayak falsosu. Oo, kaleci iyi çıkardı. Aşağı doğru bir şut denedik. Az farklı avut. Normal şutları çekiyoruz arkadaşlar. Sonra dudak uçuklatanları deneriz. Şimdi bir de bu çaprazdan dudak uçuklatan deneyelim. Geldik diyelim şöyle. Ayağımızdan attık. Dudak uçuklatanı yapıştırdık. Sert vurdu ama biraz daha köşeye yollamamız lazım.
Sert bir şut top ağlarda. Merkezden şutlar deneyelim arkadaşlar. Bir normal deneyelim. Bir de normal dudak uçuklatan. Şimdi normal bir şut. Gol oldu ama iyi bir kaleci bunu yemeyebilirdi. Shevchenko şimdi şöyle merkezden bir sert vursak. Topu sürdük diyelim. Sonra dudak uçuklatan vuruşumuz gol oldu. Aşırı öyle sert vurmadı ama isabetli bir vuruş. Tabii döndük. Bir falso yollayalım. Sol ayak falso. Güzel, normal bir vuruş gerçekleştirdi. Şimdi bomba şut olanlar çok güzel vuruyor burada. Sürdük sürdük sürdük. Normal şöyle uzak köşe dudak uçuklatan şutumuz kaleci. Şimdi tekrardan top bizde. Falsomuz Shevchenko. Diyelim buradayız. Zor bir açı. Şut deneyeceğim. Kornere falan hani gider mi diye zorlayayım dedim. Yine de iyi vurdu. Bazen ben böyle köşeden de olsa vurayım diyorum. Rakip de basıyor falan. Sol ayağlı şut. Sert vuruyor. En azından isabetli vurmakta. Çok zorladım. Aşırtma deneyeceğim. Yo, çok girdik topun dibine. Bu kadar da girmemek lazım. Zaten kaleye de yakın. Ama bir imkansızı zorladık. Acaba Shevchenko'ya falan gider mi? Aha, Shevchenko kafa vuruşu bu şekilde. Direkt böyle yapıştırsaydı keşke. Lewandowski. Şimdi diyelim santra taktiği deneyeceğiz. Shevchenko'yu kaçıralım. Şimdi Shevchenko'yu görsek çektik falsoyu vuralım hemen. Normal vuruşlar. Shevchenko kafayı vurur mu? Hadi be Shevchenko ayağıyla vuracak. Hata yapmadı gelişini ama iyi vurdu. Shevchenko'yla mesela şu çaprazdan galiba pek denemedik. Bir de böyle deneyelim. Farz edelim böyle dudak uçuklatan vurmamız gerekti. Aa, gol attı. Ben avuta gidiyor zannettim. Yani güzel vuruşları var. Temiz vuruşları var. Çeksek şöyle bir dudak uçuklatan iyi vurdu. Diyelim böyle yukarı köşeye vurmak istedim. Böyle daha güzel gitti. Şimdi dönelim. Yukarı köşeye. Böyle daha güzel vuruyor aslında. Ters köşe. Şimdi kaleci o tarafı kapatıyor. Öteki köşeye daha isabetli vurmakta. Zor bir şey ama deneyelim. En azından avuta yollamadı ama çok sert böyle vurmuyor. Şut gücü yüksek miydi? Bak hatırlamadım ama böyle füze falan yollamıyor. Shevchenko'yu da arkadaşlar maçlarda deneriz ama kağıt üstünde özellikleri iyi. Bazı şeyleri değiştirmemiz gerekebilir. İlerleme puanlarını sıfırlayıp ona göre değişiklikler de yapabiliriz. Maçlar oynattıkça da artılarını eksilerini görelim. Sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Sizler de inşallah en çok istediğiniz futbolcuya tek atarsınız arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.